Etobur dinozorlar. Etobur dinozorlar trepodlar olarak bilinir. Trepodlar ilk dinozorlardandı. İlk ortaya çıktıklarında Trias döneminin başlarındaki sıcak ve kuru iklime mükemmel uyum sağlayan oldukça küçük sürüngenlerdiler. Ancak Jura dönemindeki daha yağışlı iklime de uyum sağlamayı başardılar. Ana gıda kaynakları onlardan daha iri olan otobur sauropodlardı. Sauropodlar besin kaynakları olan ağaç ve yeşil bitkilerin bolluğu sayesinde irileştikçe tropodlar da daha büyük ve güçlü avcılara dönüştüler. Trepodlar kaslı arka bacaklarının üzerinde koşarlardı. Trex gibi büyük trepodlar yalnız başlarına avlanır, avın üzerine atılır ve hançer gibi dişlerini avın etine geçirirlerdi. Daha küçük trepodlar ise muhtemelen sürüler halinde avlanıyordu. Böylece kendilerinden çok daha iri avlar yakalayabiliyorlardı. Küçük trepodların bir bölümü muhtemelen tüylüydü.